Senelik izne ayrıldıktan sonra kaybolan polis memuru Musa Tüzün'e ait olduğu iddia edilen bir ceset bulundu. Ceset elli dört gündür Adli Tıp Kurumu'nda bekliyor. C H P Milletvekili Murat Bakan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya seslendi. Bu işin sorumlusu kim? Bu işin arkasında kim var dedi.
Musa Tüzün kayıp mı? Musa Tüzün olayı bir cinayet mi?
Kayıp polis memuru Musa Tüzün'e ait olduğu iddia edilen ceset elli günü aşkın süredir Adli Tıp Kurumu'nda bekliyor. Ailelerse bir açıklama.
Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi verdim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sordum. Bir polis memuru güpegündüz nasıl kaybolur? Kaybolan polis memuru nasıl bulunmaz?
Musa Tüzün, Atatürk Üniversitesi'nden mezun bir sosyolog. İş bulamama kaygısı nedeniyle polislik sınavlarına girip kazandı. İzmir'de aldığı eğitimin ardından ilk görev yeri olan İstanbul'a gitti. Ardından Tunceli, Nazımiye Karakolu'na. Oradan da kaybolduğu yere Tokat'ın Almus ilçesindeki Emniyet Müdürlüğü'ne tayin edildi. Tayininden altı ay sonra yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yirmi günlük izne ayrıldı Musa Tüzün. O günden itibaren de kendisinden bir daha haber alınamadı. Tüzün ailesi oğullarından haber alamayınca yirmi sekiz Ekim'de karakola gitti. otuz dokuz yaşındaki polis memuru Musa Tüzün hakkında kayıp başvurusunda bulundu. Ancak aylar boyunca Tüzün'e ait herhangi bir iz bulunamadı.
Yani birisi bir tweet attığında ertesi gün yakalıyorsunuz, bir polis memuru ortadan kayboluyor, onu bulamıyorsunuz.
sekiz ayın ardından Tokat Almus'taki TOKİ konutları yakınındaki ormanlık alanda mantar toplamaya giden köylüler kimliği belirsiz bir ceset buldu.
Haziran ayında cesedin, yani Musa Tüzün'e ait olduğu iddia edilen cesedin kente sadece bin yedi yüz metre uzaklıkta ormanlık alanda bulunduğu söylendi.
E, bölgedeki aramada e, bir adet silah bulunuyor ve e, bir de çanta bulunuyor. Silahın balistik incelemesinden e, Tüzün'e ait olduğu zaten netleşiyor. E, çantanın da Tüzün'e ait olduğu değerlendiriliyor.
Olay yerinde bulunan çantadan kimlik, kredi kartı ya da ehliyet çıkmadı. Tabancanın kayıp polise ait olduğu öğrenildi ama olay yerinde mermi kovanı bulunamadı.
E, cesedin bulunduğu olay yerinde e, o silah e, bulunduğunda kullanıma hazır biçimde. Yani mermi atım yatağına sürülmüş biçimde ve silahtan e, bir tane mermi ateşlenmiş. Geri kalan on dört mermi silahın içerisinde duruyor. Ama silahtan ateşlenen merminin kovanı o bölgede yok. E, ormanlık alanda herhangi bir kovana rastlanmıyor. E, bu, ay, bu ayrıntılar da e, Tüzün'ün cesedinin başka bir yerde öldürülüp, e, yani e, Tüzün'ün başka bir yerde öldürülüp cesedinin bu bölgeye taşındığını ailenin aklına getirdi.
Başına isabet eden bir kurşunla hayatını kaybettiği söyleniyor.
Ancak bin yedi yüz metre mesafede sıkılan bir silahın sesinin kentten duyulmama ihtimali yok. Bununla ilgili bir deneme tatbikat yapıldı mı, o da yapılmamış. Musa Tüzün kayıp mı? Musa Tüzün olayı bir cinayet mi?
Bu soru ancak olay yerinde bulunan cesedin otopsi sonuçları çıktığında yanıt bulacak. Ancak otopsi sonuçları elli dört gündür çıkmıyor. Musa Tüzün'e ait olduğu iddia edilen ceset elli dört gündür Adli Tıp Kurumu'nda bekletiliyor.
Soruşturma savcısı aileye olay yerinde on beş yirmi gün içerisinde adli tıp raporunun geleceğini söylüyor. Ee, o zaman Tüzün'ün ölüm nedeni, işte intihar mı etti yoksa öldürüldü mü, bu belli olacak e, diyor. E, bugün elli üçüncü gündeyiz. E, yetkililerden herhangi bir açıklama şu an yok. E, aileye yapılan bir açıklama da yok.
Tüzün ailesiyle görüşen ve daha önce konuyu meclis gündemine taşıyan C H P Milletvekili Murat Bakan bir kez daha İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya seslendi.
Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Bu işin sorumlusu kim? Bu işin arkasında ne var? Musa Tüzün kayıp mı? Musa Tüzün olayı bir cinayet mi?